Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle havuç suyu sıkacağım. Önce şu parçayı çıkartıyorsunuz. Bunun adını bilmiyorum. Arkadaşlar biz bunu sıkarken hemen like atıp abone olur musunuz?
At bakalım.
Havuçları koyuyoruz. Sen yeter daha.
Peki havuç biz kışın genelde havuç suyu yapıyoruz kendimize. Şöyle de internetten açtım ki arkadaşlar bilsinler havucun, evet havuç,
Yanlış bilgi. Biz bilmeyiz, yanlış bilgi edinebiliriz.
evet yanlış bir bilgi olmasın diye. Mesela havuç buradaki tüm arkadaşlara da değil mi? Havucun suyunu da havucun kendisini de çok öneriyoruz.
Evet.
Mesela bol miktarda A vitamini, B, C ve D, E vitamini açısından zengindir.
Evet.
Ondan sonra karaciğerlere iyi gelir, gözlere iyi gelir, kalp rahatsızlığına iyi gelir, tokluk hissi verir, karaciğer fonksiyonlarını ve sindirim sistemini oldukça korur, cildi canlandırır, güzelleştirir, büyümemize yardımcı olur.
Daha neler neler.
Potasyum açısından çok zengindir, safra kesesini besler, İçerdiği E vitaminiyle kanser oluşumunu engeller.
Bence yeter. Taneleri neleri var.
Havuç suyu, şu an bu bizim yaptığımız şey.
Evet.
Havuç suyu güçlü bir antioksidan olan beta karotenden zengin olduğu için hücreleri besler, yaşlanma sürecini yavaşlatır.
%50'sini bilmiyorum. Hatta %99'unu diyelim.
Yani Allahü Teala hiçbir şeyi boşa yaratmadığı için bunda da birbirinden güzel vitaminler var. Hadi başlayalım.
Ama önce şu havucun ortası var ya, ki bunu kesin birçoğunuz biliyordur.
Şimdi hı.
Yani emin değilim, bilmeyebilir. Şimdi bunu kesiyorsunuz ortasını kesmeden. Şurayı. Şurayı falan hep kesiyorsunuz. Sonra nasıl desem, tel gibi şeyler var. Aslında bu içi, yanlış bilmiyorsam bu içi dışını o teller sayesinde tutuyor.
Evet, içinde ciddi bir lif var.
Hatta açarız videonun ortalarında.
Şimdi onu koyduk. Hadi başlayalım.
Bismillah.
Besmelerini çek, başlayalım. Hadi aç bakalım.
İkiye getiriyoruz.
İkiye götür.
Evet arkadaşlar, ikiye getiriyoruz. Elimizi koyuyoruz. Güçle bastırmıyoruz. Sadece koyuyoruz.
Biraz bastır.
Ne?
Bastır biraz.
Tamam, birazcık bastır.
Ha.
Aha geliyor.
Biraz daha bastır. Yok, bitmedi daha, aç.
Oo, biraz sert oldu sanki. Dur, bitti.
Hı, şimdi bitti. Tamam. Ne kadar doldu?
Az doldu.
Tabii bu
Durun göstereyim.
havuç suyu da böyle. Bir kilo koyarsın ama bir bardak alırsın. Hadi devam edelim yine.
Çıkart.
Yo yo, çıkartma, orada kalsın.
Arkadaşlara göstereceğim.
Devam edelim. Bir kere daha yapalım, sonra gösterelim.
Şu iri bir tane koyalım, belki uğrumuza fazla gelir.
Tamam, yeter. Sen şimdi aç, bu sefer de ben tutayım. Bekle, açma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakalım.
Açayım mı?
Hı hı.
Eminiz.
Hı hı.
Gelmek üzere. Ben de kapatayım mı? Yok. Evet arkadaşlar.
Tamam, bu da bitsin.
Hadi. Ben önce bardaklamak istiyorum.
Şimdi bir tane bardak alalım.
Hala akıyor bu.
Hı hı. Bitti mi akması?
Evet, biraz.
Tamam, orayı sileriz. Doldur bakalım. Açma orayı. Orayı açmana gerek yok.
Çıkmıyor ki bu.
Ha, öyle mi? Dur, bana bırak.
Hepsini kaldırmak gerek.
Doldur bakalım. İç bakalım nasıl besmele çek. Tamam, iç bakalım. Bitir. Güzel mi? Arkadaşlar, eğer elinizde bu malzemeden yoksa böyle bu olması da şart değil. Havucun kendisini de yiyebilirsiniz.
O da çok sağlıklı.
O da çok sağlıklı. Yani bu malzemeden olması şart değil. Evet, biz şimdi havuç suyunu sıkmaya devam edeceğiz. Taha'cığım, bir şey diyor musun arkadaşlara? Ağzının yanlarını sil.
Kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Allah'a emanet.